5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0. Olumlama, bolluk, refah içindeyim. Verdikçe daha da alıyorum. Her şey metafizik, enerji ve fizik, kimya, biyoloji iç içe. 5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0 5 2 0 7 7 7. Aldım, kabul ettim. 5 2 0 5 2 0. Aldım, aldım, aldım. Kabul ettim, kabul ettim, kabul ettim. 5 2 0 5 2 0. Olumlama yaptım. Bak buraya. 5 2 0 5 2 0.